You can go face the sun, ride the highway. Anytime I can feel you still by my side. There's no doubt when
Selamlar ilk olarak herkese. Şu anda nane limon yapıyorum şurada. Orada sohbeti açayım dedim. Diyeceksiniz ki Allah Allah, bu kız kahve dışında bir şey yapıyor. Evet, çünkü bugün günlerden cumartesi, yani ayın on üçü, benim ayın on beşinde, yani pazartesi günü, sizin bu videoyu izledikten bir sonraki, bir sonraki gün benim okulum açılıyor ve kafeini en azından alabildiğimce minimum almaya çalışıyorum. Azaltmıyorum. Çünkü kafeini Allah var seviyorum. Ama bitki çayında bitki çayı içme alışkanlığım yoktu. Bu aralar böyle bitki çayı içme alışkanlığım geldi. Bugün kar yağacaktı, işte otuz yılın en kötü kışı olacaktı falan ama şu anlık günlük güneşlik. Selamlar herkese. Acaba ışık nasıl, galiba kötü. Bir saniye. Tekrardan selamlar dostlar. Şimdi daha demin kendime nane limon yaptım ve günlük C vitamini ihtiyacım normalde galiba iki mandalina ile karşılanabiliyormuş C vitamini ihtiyacı da. Maşallah hormonu basmışlar, tosun olmuş. O yüzden herhalde bu yeter bana. Şimdi selamlar. Bugün günlerden on üç Şubat Cumartesi. Benim maalesef ayın on beşinde okulum açılıyor. O yüzden okulum açılmadan Böyle bir video yaptım işte son böyle hani daha rahat takıldığım videolar. Şöyle bir şey fark ettim. Okul varken ben daha verimliyim. Yani okul varken işte sabah kalkıyorum, işte günde beş derse giriyorum, ders çalışıyorum, spor yapıyorum, kitap okuyorum, her şeyi yetiştiriyorken şu an hiçbir şey yapamıyorum. Gerçekten hiçbir şey yapmıyorum. Bir tek spor yapıyorum. Bugün de spor yapmaya hiçbir enerjim yok. Yani öğlene bırakınca sporun sıkıntısı bu oluyor. Sabah böyle çok içimden geliyor. Sonra öğlen böyle kahvaltı falan yapınca da şişiyor karnım. Yapmak pek istemiyorum ama yapacağım kendime. Bugün de yeni spor takımı aldım. Onları deneyeceğim. Şimdi dediğim gibi benim pazartesi günü okulum açılıyor ve derslerim o kadar ağır ki. Şimdi normalde bizim okulda hukuk fakültesi hariç diğer fakültelerdekiler beş ders alıyorlar. Hukuk, hukukçular da altı ders alıyorlar. Ve o altı dersin işte ikisi, üçü veya dördü zorunlu ders oluyor. Geri kalanlar da seçmeli veya core ders denilen dersler oluyor. Bu core dersleri falan okulun sitesinden hani araştırmak isterseniz araştırabilirsiniz. Veya benim hukuk şey koç videolarımda vardır muhtemelen. Ama ben Deniz İrem Yılmaz bu dönem yedi ders aldım, sekiz ders aldım, yedisi zorunlu. Çok zor, çok zor. Gerçekten bittim ben bu dönem. Çünkü şöyle biraz üçüncü sınıf ikinci dönem dersi. Ben şu an iki ikiyim, üç ikinin derslerini almaya çalıştım birazcık. Çünkü üç ikide Erasmus'a gitmek istiyorum. Umarım korona falan biterse. Ve hukuk dersleri Erasmus'ta say- Erasmus'ta saydırılamadığı için. Çünkü hani direkt Türk hukuk sistemini öğrendiğimiz için üstten ders aldım. Ee, ve dördüncü sınıf ikinci dönemde üç ikinin derslerini alarak okulu uzatmadan bitirmeye çalışacağım. O yüzden bu dönemde aldığım dersleri sayıyorum. Hukuki legal writing, hukuki yazışma dersi zorunlu. Intel yüz bir politikaya giriş dersi zorunlu. E, Hist üç yüz, üç yüz kodlar üçüncü sınıf dersi. Hist üç yüz, e, işte Türk siyasi tarihi İngilizce bir ders zorunlu. E, borçlar özel, ceza özel, e, uluslararası hukuk, e, ceza usul hukuku yedi etti. Bir de bir tane böyle ünlü ders aldım, böyle daha psikolojiyle alakalı, kişisel gelişimle alakalı bir ders. sekiz ders. Yani ben bu dönem arkadaşlar bittiğimin göstergesidir. Ders programı şuraya koyuyorum. Bakar mısınız? Salı, perşembe günleri sekiz buçukta başlıyor. Perşembe erken bitiyor galiba. Emin değilim ama çarşamba falan. Her gün derslerim yedide bitiyor. Bir gözüm korktu yani açıkçası. Çünkü hadi birinci dönem başlarken YouTube çok yoğun değildi. Ama şu an YouTube'da yoğun. Böyle küçük küçük işbirlikleri de yapınca vaktimi nasıl yetiştireceğim bilmiyorum. Ona bölünmem gerekecek galiba bu dönem. Şimdi dediğim gibi şu e, nane limonumu içip birazcık böyle ısınayım. Hava da bayağı soğuk. Biraz böyle kitap okuyup vakit öldürüp spor yapacağım. Herhangi bir şey yapıyorken yine konuşurum. Biraz uzun konuştum galiba.
Aa, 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 kendime bir spor takımı aldım Trendyol'dan. Size anlatamam ne kadar iyi olduğunu. E, birazcık pahalı, yalan olmasın ama aa yani. Şimdi spor vakti anladığınız üzere. Bir de şimdi ben böyle hani güzel şeyler alınca spora sürekli spor yapasım, sürekli böyle yani sporla uğraşasım geliyor. Beni sporda güzel giyinmek aşırı iyi motive ediyor. Şimdi spor vakti. Şimdi kendime hatta şu ışığı açayım. Ha. Şimdi kendime yemek koyup dizi izleyeceğim ama yemek yerken ee, dizi izlemenin şöyle bir dezavantajı var. Yediğin şeyi farkına varmıyorsun ve doymuyorsun. Annem şöyle şeyler yapmış. Şuradan göstereyim. Mantarı böyle e, galeta unuyla ızgara mı yapmış, kızartmış mı bilmiyorum. Şurada et var, onu almayacağım. Bunları alıyorum. Babam eti yesin vallahi, yoksa doymam. Bir de patates püresi var birazcık. Ondan koyacağım. Bir de şurada annem pırasayı böyle güzel soteliyor salçalı. Ondan koyacağım. Sonra House of Cards izleyeceğim. Okul açılmadan bitirmek istiyordum da bayağı uzun ve bölümler de çok uzun olduğu için bitiremeyeceğim gibi duruyor. Patatesten şöyle bir kaşık alsam yeterli diye düşünüyorum. Hadi şu da bana hediye olsun. Ben bayağı uzaktan çekmişim daha demin. Bir de heh, şu pırasa yemeğini ben bayağı seviyorum. Tadı çok güzel. Pırasayı hiç sevmem. Hiç. Ama annem böyle soğanlı muanlı garip bir şey yapınca yiyor. Bilmiyorum ne yapıyor. Güzel oluyor. Şu an tabak böyle çok karışık ve kötü geliyor olabilirse ben çok seviyorum böyle dop dolu tabakları. Gözüm doyuruyor. O yüzden gözüm doysun diye küçük tabağa koyuyorum. Hani büyük tabağa koyacağım ama gözüm doymuş oluyor. Şimdi diziye geçiyorum.
It's your last night here. I want to spend it with my brother.
Saat şu anda sekiz küsür ve bugün gerçekten hiçbir şey yapmadım. Bari saçıma maske yapayım. Şimdi fındığı çıkaracağım. E, videoya da böyle şey diyordum işte. Aa, hani iyi güzel olur, bayağı verimli bir video olur falan. Gerçekten hiçbir şey yapmadım. Bu sürdüğüm şey de Dax'ın Super Grow mu ne? Önerir misin? De ben bir etkisini görmedim ama düzenli sürmedim. Şu an kendime kızgınım vallahi. Maskeyi çok düşünmüyorum da. Yani Video çektiğim günlerde en azından bir şeyler yapmaya çalışıyorum da galiba gerçekten bana okulun olmaması yaramadı. Şimdi okul açılacak yarın ve ben okulun açılmasına böyle hiç hazır değilim. Kendimi gerçekten evde hiçbir şey yapmamaya çok alıştırmışım farkındaysanız ki videoda da anlamışsınızdır yani. Böyle çok rahat geliyordu bana hiçbir şey yapmamak. Bir de dedim size sabahta bugünkü, bu yılki derslerim, bu dönemki derslerim daha doğrusu çok ağır. Normalde birçok kişi mesela işte hukuki yazışma dersi alan legal writing dersini yazın alıyor. Fakat yazın ders almak da ekstra bir para benim okulda bursum olmadığı için. Ve açıkçası yani böyle bir şey yapamam. <laughs> Ailemden böyle bir şey talep etmem. O yüzden derslerim çok yoğun oluyor. Bir de Erasmus muhabbeti gerçekten beni yoracak. Ama kesinlikle değer diye düşünüyorum. Daha şu an Erasmus'a gideceğim gerçekten hiç belli değil. Gitmek sadece çok istiyorum. Ee, işte bunun için TOEFL'a girmem gerekebilir. Bilmiyorum çünkü dil sınavı istiyorlar yani. Dediğim gibi hiçbir şey belirli değil. Gidemezsem de en kötü okulda derslerimi almaya devam ederim. Bu ders, bu dönemde zaten hazır online. Daha kolay oluyor online diye. Bilmiyorum ya, şu an kendi kendime rahatlatıyorum birazcık. Çünkü videoda hiçbir şey yapmadım ya. Bu kadar sorumsuz olunmaz. Şimdi videoyu kapamadan ve editlemeden önce size birazcık derslerimden bahsetmek istedim. Bunun için hemen şimdi okulun sistemine giriyorum. Bu arada işte dediğim gibi bugün tarihlerden on üç Şubat Cumartesi. Benim okulum on beşinde açılıyor. on beşi... Ay bakayım derse kabul edilmiş mi edilmemiş mi daha. Ee, on beşi pazartesi. O pazartesinden on beşi yirmi ikisinde ayın yirmi ikisinde online eğitimi bir günüm videosu geri gelecek. Seriye geri başlıyorum çünkü okulum açılıyor. O yüzden orada da beklemede kalın ve bu videoda güzel bir böyle zayıflatan bir şeyin tarifini vermeyi düşünüyordum. Unutmuşum vermeyi yani. Dediğim gibi bugün kafam biraz gidik. Şimdi dostlar ders programımı açıyorum size. Şimdi derslerim, şunu ekranda küçülteyim azıcık. Çok fazla gördüğünüz gibi bayağı fazla. Ee, ilk şurada Law iki yüz on iki diye bir ders var. Bu Law iki yüz on iki dersi ceza özel dersi. Ee, kitabını da gösteriyorum hemen. Ceza Özel'in kitabı. Maşallah şu. Bayağı yoğun bir dönem olacak bu dönem. O yüzden diyorum çok korkuyorum. Bu borçların kitabı. Diğer kitaplarım hala gelmedi. Neyse, geldiği kadarıyla şimdi derslerimi anlatıyorum. Bu Law iki yüz on iki dediğim gibi ceza özel ve bayağı korkutuyor beni tüm arkadaşlarım. Ben e, ceza geneli başka bir hocadan almıştım. Neyse. Bu Academic Writing yüz yedi e, hukuki yazışma dersi. İngilizce bir ders. İşte hani legal yazışma dersini öğreneceğim İngilizce. Law iki yüz altı borçlar hukuku, e, işte borçlar hukuku. Hist üç yüz, bu derse daha giremedim. Bu ders normalde üçüncü sınıf dersi fakat dediğim gibi ben üstten ders almaya çalışıyorum. Böyle Türk siyasi tarihi, Türk tarihiyle alakalı bir ders ama bu da İngilizce bir ders. Ee, başka iniyorum aşağıya. Law iki yüz yirmi iki, bu da uluslararası hukuk ikinci dersi.
Sonra Intel yüz bir, bu politikaya giriş dersi. Hukuk fakültesi öğrencilerinin Koç'ta zorunlu bir ders. İngilizce bir ders. Bunu aldım. Alice iki yüz, bu daha böyle kişisel gelişimle işte değişikliklere ayak uydurmak, cart curt öyle şeylerle alakalı. Law üç yüz sekiz, bu da üçüncü sınıf dersi. Bunu da üstten aldım. Ceza usul hukuku dersi. Neden üstten aldın diye sorarsanız çünkü işte Erasmus olayları falan fistan. Çarşamba yine pazartesi çarşamba aynı, perşembe ile salı aynı. E, burada discussion diye şeyler var. Bunları görüyorsunuzdur. Bu discussion'larda pratik dersleri, hukuk derslerinin D S diye geçiyor. Bu D S'lerde hocalar işte bize birkaç gün öncesinden olay yolluyorlar. O derslerde olayları çözümlüyoruz. Cuma günü de iki tane D S var. Yani bayağı kalabalık. E, Pazartesi günü onda başlayıp yedide bitiyor. Salı günü sekiz buçukta başlayıp yedide bitiyor. En yoğun günüm çarşamba. Benim hep çarşambalarım okuldayken de ilk dönemde falan çok yoğun olmuştu. Yine yoğun ama yani en azından evdeyim diye düşünüyorum. Bir de okul varken mesela daha çok yetiştiriyorum. Daha çok kitap okuyorum. Daha çok spor yine yapıyorum. Ama okul varken böyle daha güne erken başlamak zorunda olduğum için daha verimli oluyorum. Şu anda güne erken başlamak zorunda olmadığım için çok geç kalkıyorum. onda, dokuz buçukta kalkıp böyle yarım saat kitap, şey, telefonla oynuyorum yatakta. Kötü bir alışkanlık. Neyse zaten artık salmak zorundayım diyerek videoyu kapıyorum. Şimdi daha ben bu videoyu editleyeceğim yani. Gerçekten sorumsuzluğa bakar mısınız? Saat on buçuk, onu hatta on iki geçiyor. Ben daha bu videoyu editleyeceğim. Yarın yükleyeceğim. Olsun. Ben böyle bir kızım birazcık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdi kapıyorum videoyu. Kendinize çok iyi bakın. E, çarşamba günü ki video fikrim belli. Cuma, pazar günkü online eğitim videosunda da sizi bekliyorum.